Günümüz şartlarında elektronik cihazların kullanım ömrü ortalama bir ile bir buçuk yıl olarak görülüyor. Bu süreç sonunda da ya yeni bir cihaz alıyoruz ya da elimizdeki kalan performansı düşük cihazı verimsiz kullanmaya devam ediyoruz. Kabul edelim ki hepimiz elimizdeki cihazın daha dayanıklı olmasını isteriz. Bunun için de cihazların bataryalarının kısa sürede tükenmesi bazı kullanıcıları farklı yöntemler aramaya teşvik ediyor. Ben de bu videoda sizler için telefonlarınızın pil ömrünü biraz daha dayanıklı kılmanızı sağlayacak bir takım ipuçlarını bir araya getirdim. İşte karşınızda bu ipuçları. Modern lityum iyon ve lityum polimer pillerin hafıza etkisi yoktur. Bu nedenle telefonlar, tabletler ve dizüstü bilgisayarlar enerji çubuklarının sıfıra düşmesini beklemeden şarj edilmelidir. Bunun nedeni birçok üreticinin batarya ömrünü tam deşarj döngü sayısına kadar ölçmesidir. Bunun için en iyi seçenek ise bataryanızı yüzde beş ile yüzde yirmi arasında iken şarj etmektir. Ayrıca cihazınız full dolu iken şarjda kalsa bile dahili bir denetleyiciden dolayı pilleri zarar görmez. Bu yüzden pillerin aşırı şarj olma riski yoktur. Ancak yine de bu telefonunuzu sürekli şarj etmeniz anlamına gelmemektedir. Ve tabii ki son olarak da cihazınızı bilgisayar gibi farklı enerji kaynaklarından beslemeyin. Mümkün olduğu kadar kendi şarj cihazını kullanın. Sahte ve yan sanayi ürünlerin standartları düşük olabilir ve denetleyicileri dahil olmayabilir. Bu da telefonunuzun gereğinden hızlı şekilde pilini tüketmesine sebep olacaktır. Bu yüzden orijinalinin dışında ucuz ve yan sanayi ürünler kullanmak güvensizdir. Buna ek olarak piyasada bulunan cihazınızın orijinali dışındaki ultra hızlı şarj cihazları adı altındaki ürünlerden de uzak durun. Çünkü ilk başlarda iyi gibi görünseler de daha sonradan pilinizde problemler yaşamanıza sebep olabilir. Şimdi de günlük kullanım aşamasında pili daha verimli kullanabilmeniz için birkaç ipucuna göz atalım. Örneğin batarya ömrünü azaltan uygulamalarınızı kontrol edin. Birçok uygulama gerek yer bildirimi gerek de anlık iletiler gibi özelliklerinden dolayı sürekli pilinizi tüketir. Bu yüzden bir takım öncelikli uygulamalarınızın dışındaki uygulamaların bildirimlerini kapatarak pil ömrünüzü biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ayrıca kullandığınız hareketli duvar kağıtları ve temalar da pil ömrünüzden çalmaktadır. Mümkün olduğu kadar sade temalar ve duvar kağıtları kullanmakta fayda olacaktır. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.